Tanrılar buna acıyor ve onun için ilahi güzellikte bir eş yaratıyorlar. Kadının saçlarının kokusu Firavun'a kadar ulaşır. Firavun kadını sarayına getirir ve kadın yeni hayatının lüksü içinde Bata'nın sırrını Firavun'a açıklar. Onun kalbi bir sedir çiçeğinde, o ağacı kesersen ölür. Firavun'un adamları ağacı keser ve Bata anında can verir. O anda Mısır'da Bata'nın bıraktığı sihirli işaret belirir. Kardeşinin tehlikede olduğunu anlayan Anubis hain karısını öldürür ve yola çıkar. 7 yıl boyunca kardeşinin kalbini arar ve sonunda bulur. Kalbi bir kase suya koyduğunda Bata mucizevi şekilde dirilir. Bata kendini önce görkemli bir boğaya, sonra iki dev Persea ağacına dönüştürür. Hain karısı her seferinde onu tanır ve yok ettirir. Ancak ağaçlar kesilirken bir kıymık ağzına kaçar ve onu hamile bırakır. Doğan çocuk yeniden doğmuş Bata'dır. Firavun hiçbir şeyden habersiz onu veliahtı ilan eder. Yıllar sonra Firavun öldüğünde Bata tahta çıkar. Gerçek kimliğini açıklar. Hem annesi hem de katili olan kadını cezalandırır ve sadık kardeşi Anubis'i veliahtı yaparak adaleti yeniden sağlar.